Hangi hayvan başının üstünde bacaklarla yürür? Sizi tüm gün düşündürecek bilgiler. Videonun sonundaki soruyu kimse kolayca cevaplayamıyor. Dünyanın en yaygın soyadı Li. Çin'de çok yaygındır. Otobüsten en son inen kişi herkesin nerede durduğunu gözlemlemiş olabilir. Aşırı gülmek tansiyonu yükseltebilir ve bazı kalp hastaları için riskli olabilir. Yıldırım çarpma ihtimali yılda yaklaşık 1 bölü 1 milyon 200 bindir ama bazı ülkelerde bu oran daha yüksektir. Profilinize en çok bakan kişiyi görmek için paylaşa tıkla, sona kadar kaydır ve daha fazlaya tıkla. O kişiyi göreceksin. İnsanlar başkalarının yüzünü gerçekçi görür ama aynadaki görüntümüz simetrik olduğundan kendimizi farklı algılarız. Yorumlara "bunun yüzünden" yaz ve klavyenin cümleyi tamamlamasına izin ver. Esnemek, beyin sıcaklığını düzenlemeye yardımcı olabilir. Özellikle sıcak havalarda artar. Çin'de "boğulan kişiye yardım etmek yasaktır" ifadesi yanlış anlaşılmış bir söylentidir. Böyle bir yasa yoktur. Son soruya geçmeden önce iyi şans için bizi takip etmeyi unutma. 1 milyar dolar karşılığında paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiyi bir daha görmeyecek olsaydın kabul eder miydin?